Ama eldiveni kapatalım.
Bugün sabah saatlerinde Molla Bahri Camii civarında Berat Çayevi önünde bir arkadaşımla birlikte görevimi icra ederken gözüme çarpan bir cisim olduğunu fark ettim. Ve yaklaştığım zaman içerisinde iki bin sekiz yüz lira kadar bir para olduğunu ve içerisinde bir kimlik kartının ve kredi kartlarının olduğunu fark ettik. Gerekli yerlere bilgiyi verdik ve şu anda amirimle birlikte Ulukent Mahallesi'nde bulunan polis merkezine gel gelip cüzdanı te- teslim edeceğiz.